Anne ya.
Efendim?
Bana geliyor.
Size mi geliyor? Tanıştınız mı? Neymiş o, parfüm adam mıymış? Sen de tanış, merhaba de.
Tamam. Adını söyle.
İsmini söyle. Senin adın ne diyor sana?
Sen de adını söyle.
Parfüm adam gitti. Faruk Cem, parfüm adam gitti. Ne yapacaksın? Bak şimdi başka bir çocukla oynuyor, gördün mü? Deniz Ali gördün mü? Parfüm adam gitti. Görüşürüz dedin mi ona? Hadi el salla gidelim biz de.